A101 7-13 Ekim 2023 tarihleri arasında. Sevgili hanımlar, 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli indirimleri sizin için listeledik. 50 tablet bulaşık makine deterjanı 30 lira. Kağıt havlu 6 rulo 45 lira. Tuvalet kağıdı 12 rulo 60 lira. Tuvalet kağıdı 12 rulo 60 lira. Giysi şampuanı 2 litre 49 lira. Yumuşatıcı 40 yıkama 33 lira. Diş macunu 75 mililitre ikili paket 34 lira. Çay seti 12 parça, bardak ve tabak 50 lira.